Haydi oğlum. Hani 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 burada. Aa vurmuşum vurmuşum. Bak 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 orada vurmuşum. Aferin. Vurmuşum vurmuşum. Vallahi yeni buldum tüyünden. Getir oğlum. Aferin morucuma. Aferin oğluma. Aferin morucuma. Getir oğlum. Getir. Getir oğlum. MORUÇ getir. MORUÇ getir. MORUÇ. Getir oğlum. Getir. Getir. Aferin oğluma. Getir. Getir artık. MORUÇ. Gel buraya. Buraya gel. MORUÇ. Ne yapacak oğlum? Gel gel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gel gel gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Al, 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 al kızım. Aferin oğluma. Dur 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 artık dur. Hayır. Dur dur hayır dur dur hayır. Hayır dur. Dur dur. Dur. Hayır.